Aa. Aa. Yine ya. Of. Merhaba arkadaşlar. Ben çoban kız. Aa, çoban kızım ama yanımda kuzularım, koyunlarım yok. Şu anlık mağarada kalıyorum. Olamaz, olamaz, olamaz. Çabuk çabuk. Aa, uyanacaktım. Aa, uyanıyorum, yanıyorum. Anne, au, au, au. Of, kendimi söndürüyorum çünkü kıyafetim sulu olduğu için. Aa, yer değil mi? Of. Lan neresi ya? Şuradan gelmişimdir. İlk önce taştan bir tırmanalım. Aa, tırmandık. Bakayım, yok burası karanlıktan asla geçmem. Çetin da zombi var. İşte yukarıdan geldik. Aha, buldum meşaleler sayesinde. Tırmandık. Anam zombi. Zombi, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Bizim reklam parkımızda seninle yayınlanan ve Demet Akalın'ın bile paylaştığı sahne.
Ah, ay zombi. Zombi. Arkadaşlar sonunda kurtulduk ya. Ya aşağıya bakar mısınız ya? Aşağıya bakın, aşağıda ne var ya? Neyse. Ben çobanlığıma devam edeceğim. Çobanlığa devam edelim. Allah! Allah! Oo! Ay ne yapacağım ya? Koyunlarım, kuzularımı da kaybettim. En iyisi çubuk alayım da. Tak tak tak. Elimde otumu da attım yere. Of, buğday otumu da attım.
Ya
Ha.
ben çağırayım. Artık aldım.
Aa, kalk kalk kalk.
Bir tane açık mı?
Kalk kalk kalk. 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 Evet. Ya üf, kimse çalmıyor. Kalk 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 kalk. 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 Kalk kalk kalk.
Gak gak gak.
Bölüm bölüm de dağıttı. Eski halimize
Gak gak Ben hemen oynayacağım. Gak gak gak.
Bir şey anlattım. İmkansız mesela biz
Gak gak gak. Gak gak gak. Gak gak gak. Of ya. Koyunlar böyle çağrılmıyordu, artık çağrılmıyor ya. <laughs> Gözlerimden yaşlar akıyor ya.
Bir tane seçsen ya
Arkadaşlar ya.
Hayır, o değil, olay ne biliyor musun?
Arkadaşlar koyunların, kuzuların gelmesini istiyorum.
Söyledik işte. Söyledikten geldi, yasak değil söyledi.
Bundan sonra ben çoban kız değilim. Arkadaşlar kendimi öldüreceğim. Bir tepeye çıkacağım.
Kelimeler çıktı.
İşte tepelerden bir tane.
Yani gerçekten ilk sayımıza aşırı yaklaştınız ama
Hemen taştan tırmanalım.
sayı yok. Skor hala
Aha en uzun dağ orada. Uzun dağa gideceğim. Kendim atacağım. Artık.
Berkan ve Ercan. Bu sefer Berkan oynatacak ve Mercan vurmaya çalışacak.
İrem diye bir kız yok.
Sayıyı alacağız diyor.
Çoban olarak. Bana çoban kız diyorlar. Ama ben artık çoban değil. Tam bir manyak.
Hazır mıyız Cemo?
Artık ben artık yokum ben bu dünyadan.
Evet, hazırım.
Dünyada yokum ben.
Böyle birinin yürüdüğünü düşün böyle ama hantal değil de nedir?
Cennete gidiyorum ya da cehenneme.
Hantal gibi ama hantal değil.
Şişman mı?
Şişman okey tamam. Şişman şişmanın bir şeyi böyle. Hantal değil böyle. Hani böyle çok ama hani böyle dersin ki
Obez. Maymun.
Çok ağlıyorum.
hantal değil ona benzer böyle. Yine altı harfle. Geçiyorum. Güzel
Kumru.
Onu Ah be.
Asla bilemezdim.
İki kelime, iki kelime.
Arkadaşlar kendime hazırsanız aşağı
İkincisi Ardahan ve kadın ve erkek gibi düşün.
Yapılı.
Ama nasıl yani?
Yapılı iri.
Hayır.
Ne?
Erkeğin eş anlamlı.
1, 2, 3, görüşürüz.
Neyi altına aldın senin?
Ay yanlış yere düştüm.
Seni neyin altına aldın?
Koltuk altına.
Aa, yok.
Ne yaptım ben ya? Neyse.
Şimdi benzeşme yapacağım.
Oh. Ama akşam olunca kendime şey yapacağım.
Çağrışım yapacağım. Canlılığı ya da masal senin şeyin altına aldın. Hikaye gibi bir kelime.
Oh lan yukarıdan atladım, suya düştüm ya.
Peki.
Ne alaka, bu su burada yoktu ya.
Ediyorum.
Her şey mi?
Ya
Zeka mı?
Evet, zeka neli olur böyle?
benim yoktu burada ama ya.
Bravo.
Burada ama ya.
Bunu bilirseniz sayı sizin.
Ben sabahları nereye gidiyordum?
Ya.
Sen bana söyle.
Ya.
Tuvalete.
Tuvalet değil.
İşe.
Aha, işe. İşte ekstra kaldığın süreye ne denir?
Artık var ya, ben kendimi burada öldüreceğim.
Mesai.
1
Ya abi ben ama bir şey diyeceğim. Ben olmamak
Al.
Sen kazandın.
istiyorum.
Yapacağım ya.
İnsanlar kazandı ve Demet'le Olmaz mı?
Lan ben buradan atlayamam ki ya. <laughs> Da atlayamam ki.
Arkadaşlar sayı ünlüler takımını tebrik ediyoruz.
Aslında şuradan atlayabilirim ama yerde çim var.
Bu durumda skor 4-0 oldu.
Bu çim çok yumuşak.
Şimdi nasıl bir tur geliyor biliyor musunuz?
Oh kahretsin ya. Ne yapacağım ben şimdi?
Gidemeden bitti.
Bravo.
Ay zombi. Şuraya yatayım.
Hemen bir evrimle eş yapmamız lazım. Bir film sahnesi canlandırdın Cemalcan ama umarım hayır yani bunun devamını bekliyorum. Havalı bir yayınlanırsa.
Ay çok güzel.
Bir yerden kabul olur mu?
Oh.
Toplantı yapmak ister misin? Yok. <laughs> Arada yaparız.
Yatağım burada dursun. Birisi yatar.
Emre ve Ersin. Yunus Emre ve Ersin.
Zaten yatağım yok.
Buyurun. Yunus Emre anlatacak. Ersin bilmeye çalışacak.
Ay, bir tane kızım ve koyunum olur. Kalk kalk kalk. Öf ya. Aa. Ama ben de denizde boğulurum.
Başladı. Abi ben konseyde Yasin'e nasıl duyguları var dedim.
Aa, kendimi denizde boğacağım.
Duyguları? Hani ne gibi duyguları var dedim. Biz nerede? Adada Yasin anlatacak, Nisa bilmeye çalışacak.
Ben uçma özelliğe sahibim.
Bizde Nisa. Sayı bizim. Seke seke gitti Nisa yerine bir tane bileceksiniz.
Benim kendim Ben bu kıza aşık oldum.
Bir? Bir tane. Biliriz herhalde. Yani bir atasözü vardı, lütfen onu değiştirmeyin anlat bakalım peki.
Bunu ölmesini istiyorum.
Hani bir çok tehlikeliydi ya, sıfır çok tehlikeli olmasın artık.
Ben konuşacağım.
Hani bir tane bilirsiniz. Bu sayıyı alın artık. Size güveniyorum.
Hadi Yasin.
Başladı.
Ha. Şimdi Sercan ne? Futbolcu. Ha, futbolcu. Futbolda köşede. Aha, korner.
Köşe. Yasin.
Out. Bayrak var. Köşe vuruşu var.
Köşe Ben köşe dedim.
Hadi devam et hadi. Tamam devam
et. Şimdi tamam. Şimdi eski zamanlarda, eski zamanlar değil, normalde de şimdi biz eskiden kurutma makinesi vardı ama kurutma makinesine koymuyor. Bu yok.
Aa, ay gerçekten ama bayılmış yalnız atıyor.
Bunu neyin içine koyarsın?
Yıkamak için neyin içine koyarsın?
Olacağım.
Makinesi.
Ha, çıkarttın çamaşır makinesinden.
Aa.
Sonra bunu alıp ne yaparsın?
Asarım.
Ha, o astığın şeyin ismi ne?
Ne bileyim.
Ah.
Bilmiyorum.
Siri benden alamayacaklar. Siri ben yapacağım.
Dur bir dakika.
Siri ben sahibi olacağım.
İneklerin diğer ismi nedir? Ne yoğurdu derler?
Arkadaşlar bu suyu da ben yaptım.
Onu bir cümleyi
Kendisini öldürmemek için kendisi ölüyordu resmen.
Yasin geç, geç, geç. Yok. Geç daha çok var, geç.
Aslında ben şurada saklanıyordum.
Hadi be.
Ve burayı kapattım taşlarla.
Şimdi Evrim en çok neyi seviyor?
Orada saklanıyordum.
Dedikodu.
Neyse.
Yok, içmekte neyi seviyorsun?
Şunu şey yapacağım.
Tamam. Çayın içine ne koyarsın?
Merak etme.
Şeker.
Onu
Kardeşim.
ne yaparsın?
Keserim.
Tamam.
Yiyeceğim onu.
Tamam.
Çay kesme şekeri.
Oh. Neyse.
Öğrendim.
Kesme şeker.
60 lirası kesmişler.
He?
60 lirası kesmişler.
Niye?
Kesme şeker doğru.
Vergi vergi.
Aldın mı hepsini?
4960 lira.
Hepsini aldın. Bankada para kalmamıştır.
Ne parası?
Orada 4000 lira mı var?
Git kumbaranı getir. Kumbaranı 5 lirası. Git kumbaranı getir.
Oh ya.
Cüzdanın nerede?
He?
Suyla sabunu.
Cüzdanı da getir lan. Cüzdanı da getirin. Parayı cüzdanına koyacağım cüzdanı.
Ama o beni görmedi.
6 tane performans.
Aslında arkadaşlar ben koronavirüsü kaptım.
O ekibe 7000 liraya çalışacak.
Şaka yaptım.
Aşkın ve Sercan geliyor.
Arkadaşlar aslında ben koronavirüslüyüm. O da koronavirüsü kaptı.
Güzel güzel. Bu parayı ellemiyoruz. Ellersen mikrop olur aşağıda.
Ben koronavirüs oldu. O da koronavirüs oldu. Ben de koronavirüsüm arkadaş.
Nereye koyacağım bunu?
Ben de koronavirüsüm. Ben de koronavirüsüm. Ben de koronavirüsüm. Ben de. Arkadaşlar ben zombiden bulaştım aslında. Zombiden var ya, o kötü zombiler bana saldırdı. Ve kendimi şu an zombi olarak belli ediyorum. Ve koronavirüs kaptım. Ona da geçti koronavirüsü. Ama şu anlık ben onu arkadaşlar yanımda taşıyacağım. Koronavirüsü kaptık ikimiz de arkadaşlar. Ama eğer burası artık koronavirüslü. Durduğumuz yerler koronavirüslü. Benim evim yok. Onun da evi yok. Ama ikimiz de koronavirüslüyüz. Ama arkadaşlar koronavirüs olduğum için kendimi ben de öldüreceğim.
Yeni koymuşlar o 5000 lira var ya, yeni koymuşlar.
Çoban kız da ölecek. Ben de öleceğim.
Sayıyorum ha.
Ben de öleceğim. Ben de öleceğim.
Getirdiniz dediğin an getireceğim parayı yarısını. Oradan. 2, 4,
Arkadaş.
6, 8, 10.
Sen o 8.000 lirayı nereden aldın?